yirmi yıldır hakikaten tüm sektörlerde e, bu güveni ve istikrarı ortaya koymaya çalıştık. E, e, yabancı yatırımcının e, aslında ülkenizde istediği en önemli şey güvendir, istikrardır e, ve gelecek e, öngörüsü, gelecek beklentisidir. E, Türkiye bir fırsat ülkesi. E, baktığınızda e, son yıllarda sergilediği büyüme performansıyla e, hemen hemen her alanda büyüyor. Bunu büyürken de sonuçta inşaat sektörü burada lokomotif sektör. Yani milyonlarca kişiye e, istihdam sağlıyor. Üretim noktasında destek sağlıyor ki hem inşaat malzemeleri noktasında ülkemiz gerçekten çok çok iyi bir konumda. Yani bugün ülkemizde ürettiğimiz e, inşaat malzemelerini artık e, e, ihraç edebiliyoruz.
Londra'daki temaslarımız e, çok güçlü bir taleple e, kendisini ortaya koymuş durumda. Bu e, talep az önce ifade ettiğim gibi Türkiye'nin e, fonların bir cazibe merkezi haline gelmesinden kaynaklanıyor.
Şey mi? Tohum. Nereden almıştın? Nereden almıştın? İklim değişikliğine uyum kapsamında e, yerel yönetimlerimizle yaptığımız çalışmalar, e, gerek özel sektörümüzle bundan sonra atacağımız adımlarda, sanayide, turizmde e, yeşil dönüşümün ön planda tutulduğu, e, bunun bir fırsat olduğunu ki Türkiye olarak hem bölgesinde hem de dünyada iklim değişikliğiyle mücadele kapsamında süreci yöneten, liderlik eden, öncülük eden ülke olma pozisyonuyla e, sürecimizi yürütmek istiyoruz.